Şurup içirmiştim ya, ateş düşürücü şurup içirdim.
Görünmüyor.
Böylesine geniş bir alanda kanat.
Bir utanç olacaktır. Cumhurbaşkanımızın bu ülkede her türlü siyasi suikasti, her türlü siyasi tehdidi bertaraf ederek, göze alarak nasıl bir şekilde bu demokratikleşme mücadelesini yürüttüğü yıllar içerisinde hepimiz yakinen biliyoruz. Milletimiz de bunu takdir etmeye devam ediyor. Cumhurbaşkanımızın demokrasimize verdiği bir saatlik emek Cumhuriyet Halk Partisi'ne yüz yıl yeter. Biz bu emekler ortaya koyulurken hangi siyasi tehditlerle, hangi siyasi suikastlerle karşılaştığımızı çok iyi biliyoruz. O zaman da sizin kimlerle işbirliği içerisinde olduğunuzu da çok iyi biliyoruz. Bugün yine yapmaya çalıştığınız şey herhangi bir şekilde evrensel hukuk ilkeleri çerçevesinde durmak değil, aslında hem siyaseti şekillendirmeye çalışırken, biraz sonra değineceğim ona, hem de esasında doğrudan Türkiye'deki bütün kuvvetler ayrılığını belirleyen güçlere müdahale etmekten ibarettir. Dolayısıyla Cumhuriyet Halk Partisi'nde ister helalleşme denilsin, ister normalleşme denilsin, hani bir soru var ya, mutfakta biri mi var diye, mutfakta hep aynı şey var. Hep aynı zihniyet var. Mutfaktan hep aynı şey çıkıyor. Sadece tabela değişiyor. Zaman zaman demokratikleşme diyorlar, zaman zaman helalleşme diyorlar, zaman zaman normalleşme diyorlar. Ama mutfakta Yassıada zihniyeti aynen duruyor. Dolayısıyla bu çerçevede bir kere daha içeriğine siyasetçilerin hakim olmasının mümkün olmadığı bir dosyayla ilgili olarak bizim karar vermemizi istiyorlar. Kendileri baştan karar veriyorlar ve herkesin bu karar doğrultusunda kendilerinin peşinden sürüklenmesini istiyorlar. İşin ilginci de şudur tabii, bugün de yine gündemde, evvelki gün de gündemdeydi. Bugün yolsuzluk ve terörle ilgili olarak yürütülen bu soruşturma çerçevesinde ortaya çıkan bütün iddialar uzun zamandır zaten C H P'liler tarafından hem sosyal medya hesaplarında hem başka mecralarda zaten ifade ediliyor. Yani bunlar kamuoyunun yabancısı olduğu iddialar değil. Bunlar bizzat C H P milletvekili, C H P parti meclis üyesi, C H P belediye meclis üyesi gibi bir zamanlar C H P'de siyaset yapmış, halen de yapıyor olabilirler. Halen de aktif siyasete başka şekilde devam ediyor olabilirler. Onlar tarafından gündeme getirilmiş iddialardır. Dolayısıyla Sayın Özgür Özel bize saldıracağına, Cumhurbaşkanımıza karşı haddini aşan saygısız ifadeler kullanacağına dönecek. Bizzat Cumhuriyet Halk Partililer tarafından dile getirilen Cumhuriyet Halk Partisi belediyelerinin merkezde olduğu bu iddialarla ilgili olarak ne düşündüğünü söyleyecek. Bu iddialar karşısında Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanlığı koltuğunda oturan birisinin bizzat C H P'liler tarafından Cumhuriyet Halk Partili belediyelere dönük getirilen bu iddialarla ilgili olarak söyleyecek sözlerinin olması gerekir. Bunu örtbas etmek için, bununla ilgili cevaplardan kaçmak için Cumhurbaşkanımıza saldırması, bize saldırması Cumhuriyet Halk Partisi yönetiminin Cumhuriyet Halk Partisi belediyeleri ve çeşitli organizasyonlarıyla ilgili kurultay dahil olmak üzere gündeme gelen iddialardaki ortaya çıkan cari açığını kapatmaya yetmez. Dolayısıyla Sayın Özgür Özel'den bütün kamuoyunun beklediği şey şudur. Çıkıp da bunu Cumhuriyet Halk Partisi ile AK Parti arasında bir tartışmaya çevirmek yerine, ki bu tartışmadan hiçbir sonuç alamaz, çıkacak bütün bu iddialarla ilgili olarak bir cevap verecek. Şunu diyebiliyor mu Özgür Özel, Sayın Özgür Özel? Ben Cumhuriyet Halk Partisi belediyelerle ilgili gündeme gelen bütün bu iddiaların doğru olmadığını düşünüyorum ve buna kefilim diyebiliyor mu? Bu iddialar ispatlanırsa ben genel başkanlıktan istifa ederim diyebiliyor mu? O zaman diyebiliyorsa bu, bu doğrultuda gidecek. Bu tartışmaya bu doğrultuda müdahil olacak. Buna Cumhurbaşkanımızla ilgili, AK Parti'mizle ilgili, Cumhur İttifakımızla ilgili saldırılar yaparak bu gündemden herhangi bir şekilde kaçması mümkün değil. Nitekim yine çok büyük bir Sayın Özgür Özel, Cumhuriyet Halk Partisi'ni Türkiye'nin resmi süreçleriyle karıştırıyor. Kendi işlerinde bir Cumhurbaşkanı adayı belirlemeye karar vermişler. Kendi işlerinde bir sandık kurmuşlar. Kendi işlerinde kurduğu sandığı Türkiye'nin resmi seçim sandığı zannediyor. Kendisi Cumhuriyet Halk Partisi içerisinde herhangi bir konuda seçim yapmakla ilgili karar aldığı zaman bunu genel seçimle ilgili karar almış zannediyor. Ve bütün Türkiye'nin bu şekilde kabul etmesi gerektiğini ifade ediyor. Yani egemenlik kayıtsız şartsız millete aittir. Millet egemenliği Cumhuriyet Halk
Dolayısıyla işleri zor, kolaylıklar diliyoruz. Ee, zorlu mücadele yirmide başlayacak. Sevgili e, İbrahim de söylediği gibi Slovak hakem Ivan Kruzliak yönetecek mücadeleyi. E, zorlu bir karşılaşma. Necati, neler söylersin?
Evet, e, muhtemel e, kadroyu e, aktarmıştı e, İbrahim Kırkak. E, o muhtemel kadro üzerinden de e, hocamıza soralım.
Gidelim. Evet.
Özellikle e, savunmada senin de bahsettiğin gibi Samet oynayacak mı acaba sorusu. E, Arda'nın ve Merih'in e, cezaları nedeniyle olmayışları e, ve bu muhtemel kadroyu Hayati Hocam nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şu anda ekranda.
Şimdi Montella tabii e, Samet'le ilgili e, yani milli takıma aldı, e, oynamadığı dönemde de oynattı, şampiyonaya götürdü. E, çok güvendiği bir isim. Tabii daha evvel be,
Biraz moralsiz ama Samet, Samet. Biraz, bir de o var.
ya milli takımda biraz sanki e, yani kulüp takımında moralsiz olsa da milli takımda biraz daha iyi oynuyor. Yani onu gözlemledik. Öyle çok belki e, yani bariz hataları oldu ama e, milli takımda iyi oynuyor. E, şimdi milli takımda oynayan hangi oyuncu olursa olsun e, milli takım oyuncusu iyi oyuncu, e, onun altını bir kere çizelim. Yani e, belki hani kafalarda işte bir düşüş oldu. Fenerbahçe'ye gitti, işte bir yurt dışı gitti, geri geldi. Arada bir takım şanssızlıklar yaşadı. Ama e, neticede bu milli takıma hizmet eden oyunculardan bir tanesi. Hocanın güvenmesi bence çok önemli. Çünkü Montella'ya biz geldiği günden beri bu konuda e, yaptığı tercihlerle ilgili çok e, fazla eleştirmedik. Zaman zaman belki on bir kadronun genelinde ama son dönemlerde oturan bir kadro, e, formda oyuncular, e, yani olması gereken oyuncular diye düşünüyorum. Şimdi baktığımızda çünkü e, sakatlıkların olduğu e, oyuncularımız var. Bölge işte Ferdi uzun zamandır sakat. Milli takım için çok önemli bir oyuncu ama e, ben e, orijinal oyuncuların mevkilerinde oynamasından yanayım ki onunla ilgili sıkıntılar yaşandı zaman zaman milli takımda da kulüp takımlarında da. Ama e, burada şöyle baktığımda hemen hemen her oyuncu kendi mevkisinin e, oyuncusu. O anlamda da e, bir de şimdi hepsi formda oyuncular. Yani şöyle baktığımızda e, geriden başlayalım Uğurcan. Yani Trabzon son hafta sezon başından bu tarafa taşıyan bir oyuncu.
Son haftalarda Trabzonspor'u taşıyan isim.
Yani inanılmaz.
Çok formun zirvesinde.
E bakıyoruz Mert oynadığı zaman hep e, iyi oynuyor. Son haftalarda biraz golcü kimliği de ortaya çıkmaya başladı. Samet e, ama devamlı oynamaya başladı. En, bundan evvel çünkü devamlı oynamıyordu. Şimdi şu anda Rizespor'da oynuyor çünkü o önemli. Ya,
Ama Çaykur Rizespor'da da e, son haftalarda çokça yaptığı hatalar var Samet'in. Yani Fenerbahçe'deki e, o hatalara e, Çaykur Rizespor'da da devam ediyor maalesef.
Bu hafta yine kendi kalesine attığı bir gol var.
E, insanların kafasındaki soru işareti de bundan dolayı.
Aynen, aynen.
Yani oynamalı mı, oynamamalı mı şeklinde.
Aynen. Yani hem son haftalardaki bu durumu var. Hem Fenerbahçe'de de böyleydi.
Evet.
Rizespor'da da böyle. Evet, milli takımda da bir hata yaptı geçenlerde. E, dolayısıyla yani bir soru işareti Samet. Hatta dün programımızda da yine e, Lütfü abi ve Buket'le program yaparken orada da hep sorular, hatta üretmeye çalıştık. Acaba orada Abdülkerim'in yanında kim oynasa şeklinde.
Evet, evet. Mesela Yusuf Akçiçek olabilir mi? Orada e, sağ stoper oynar mı?
Sağ stoper ama. Hı.
Genelde sol stoperde Yusuf'u görüyoruz. E, orada nasıl bir şey olabilir? Yerine kim olabilir? İşte Merih'in de cezalı olması
evet.
Biz acaba Kaan'ı, biz dünkü programımızda Kaan'ı acaba dedik hani e, Abdülkerim'in yanına sağ stoper.
belki hocayı bu şeye itiyor. Hmm.
Çünkü daha önce Galatasaray'da e, yeri geldiğinde oynadı, sağ stoper oynadı.
Evet, evet, evet. Evet. Evet.
Acaba
Milli takımda da oynadı.
Evet.
milli takımda da oynadı. Dolayısıyla biz dedik ki Kaan Samet değişimi daha iyi olur mu diye. Ama şimdi e, Hayat Hocam da diyor ki kendi mevkilerinin oyuncusu olması önemli.
Doğru. Evet, siz de oradan vurguluyorsunuz.
Ee, hocam
Evet.
Yani Montella,
onu vurguluyor. Biz de diyoruz ki bir soru işareti. Yani şu anda en çok tartışılan konu e, Samet'in durumu.
Yok yok. E, ben e, şeyi çağrıştırmayalım.
siz güveniyorsunuz Samet'e.
Ya milli takıma gelen her oyuncu bizim oyuncumuz, sonuna kadar desteklememiz gerekiyor. Ee,
Destek tabii, o mutlaka hepimiz destekliyoruz. O yanlış anlaşılmasın.
şimdi şöyle,
Ama e, performansı düşündürüyor diyelim yani. Yoksa elbette e, eleştirilecek bir yanımız yok.
ama çok kritik zamanlarda da, bak çok kritik maçlarda da Samet iyi, iyi oyunlar oynadı. Onun altını da çizelim. Şimdi e, kendi kulübünde yaşadığı şanssızlığı milli takımda yaşayacak diye bir şey yok.
Hı hı.
Ya da milli takımda yaşadığını kendi kulübünde yaşayacak diye. Ben hani şey olarak bakmak istiyorum. E, demin Necati de e, güzel tespitini yaptı. Yani orijinal mevkide olan oyuncuların oynaması, son haftalarda kendi takımında oynaması bence çok çok önemli. Ee, biraz tabii Samet, Samet'in özgüveninden dolayı bu tür hataları yapıyor. Aslında daha basit e, oyunu tercih edebilir ki o basit oyun aslında onu daha da büyütecektir. Yani onun altını çizeyim.
Evet, çıkarken çok pas hatası yapıyor hocam ve bu basit hatalar kendisine de bir dezavantaj oluşturuyor.
Onu büyütecektir. Yani daha basit.
Halbuki daha farklı oynasa, orada risk almasa böyle bir problem yaşamayacak.
Dün, dün de söylemiştim ben şu cümleyi kullanmıştım.
Ya şöyle top...
En iyi savunmacı, pro, şeyde Anadolu, Futbol Anadolu söyledim değil mi hocam? Sen de destek attın da oradan aklıma geldi. En iyi savunmacı riski en aza indiren savunmacı. Gerekirse vur taca gitsin, ileri gitsin, bir yere gitsin ama o topla daha fazla oynama.
Ama hocam yani maalesef Murat abi son dönemde futbolda bu pasla çıkma işi var ya. Yani son e, yani o Guardiola'nın başlattığı bu durum e, açıkçası tırnak içinde e, biraz futbolu zehirledi.
Kale vuruşunda başlıyor bir de o pasta. Ceza sahası içinde.
Çünkü e, ben o kadar çok takım görüyorum ki yani bir Bayern Münih maçı izledim geçen e, haftalarda. E, Stuttgart'tı diye hatırlıyorum rakibi. E, maç berabere, iki iki berabere devam ediyor. altmış beşinci dakika Stuttgart kalecisi ceza yayına bir pas verdi hocam. Araya girdi Bayern Münihliler ve golü attılar üç iki. Yani sen altmış beş dakika mücadele ettin, maçı iki iki oraya taşıdın.
Aynen.
Bir tane oradaki o pas tercihi maçı bitirdi.
Bu kadar kolay olmamalı.
Evet.
Yani riski hiçbir zaman için
Siz nasıl düşünüyorsunuz bu, bu durumu?
iyi bir savunmacı olarak.
Ya tabii şimdi e, biraz o, geriden oyun kurma e, olayı e, çok farklı bir noktaya gelmeye başladı.
Hocam kale çizgisinin dibinden başladı.
Demin senin söylediğin hatalar, hatalar çok.
Çok hocam.
Ama hala devam ediliyor. Zaman zaman bunu aslında bu kadar olmadan ligimizde de bazı teknik adamlar, işte Farioli yapıyordu Alanya'da, hatta başkan söylemişti hatırla. Yani e, bunun e, hani günahı da sevabı da var, iki türlü oluyor. E, iyi yaparsanız iyi ama hata yapma oranınız çok mu? İşte demin söylediğin e, maç gibi e, çok örnekler verilebilir.
Bir hata yani.
E, burada aslında e, biz hani e, çocukluğumuzda futbola başladığımız dönemde
Hem ifade ettiğiniz gibi topluma da, e, olumsuz olarak yansıyan, en nihayetinde, e, ülkenin ekonomik durumuna kadar yansıyan bir süreç. Ağız ve diş sağlığının ihmal edilmesi.
Tabii.
E, burada biraz rutin kontrollere değinmek istiyorum ben hocam. Biz böyle artık diş, e, kırılıp böyle neredeyse elimize geldiği zaman hekimlere gitmeyi tercih ediyoruz. Veyahut da çok ciddi ağrılar çekmeye başladığımız zaman. Ama bu, bu aşamalara gelmeden de aslında rutin kontrollerle pek çok şeyin önüne geçilebilir. Hele de çocukluk döneminden itibaren. Neler söylersiniz bu boyutta?
E, tabii ki o kadar önemli ki, o kadar değerli ki söyledikleriniz. Şimdi rutin diş hekimi kontrolü çok önemli ve hani o hastalık ilerlemeden onu erken teşhis edebilmek tüm tıpta da olduğu gibi, e, bizim için oldukça, e, kıymetli tedaviler.
Hı.
Ve o bilinci kazanan çocuk inanın daha çok diş fırçalıyor. Yani biz zaten bu program sonrasında eğer kazanımlarımız, e, iyi olursa fırçalama yüzdelerimizi daha da arttırabilirsek ne mutlu diyeceğiz.
Hı hı. Hı hı.
Ve, e, diş fırçalayan bir toplum daha sağlıklı bir toplum. Refah düzeyi daha yüksek bir toplum. Ama biz eğer gitmezsek diş hekiminin rutin kontrollerine, kendimizi kontrol ettirmezsek, evet dediğiniz gibi diş kırıldı, ben diş hekimine gittim.
Hı hı.
Dedi ki diş hekimi artık bu diş kanal tedavisine gitti.
Hı hı.
Veya daha kötüsünü düşünelim. Diş çekime gitti. Bir dişin kaybı bizim için o kadar önemli ki. Evet, her zaman söylüyorum programlarda. Evet, implant modern diş hekimliğine bahşedilmiş büyük bir nimet.
Hı hı.
Evet, güzel ama niye diş kaybediyoruz? Özellikle de hani, e, biz diş kaybını engelleyebilecekken bütün diş hekimleri, biz biraz daha buna yönelirsek bence, e, hakikaten, e, implant çöplüğüne dönecek memleketimiz.
Hı hı.
Doğalı korumamız lazım.
Hı hı. Hı.
E, ana dişi korumamız lazım. Bununla ilgili gerekeni fazlasıyla yapabilmemiz lazım. Hastalarımıza, seyircilerimize de bu konuda çok, e, görev düşüyor.
Hı hı.
Farkındalıkları bu program sonrasında umarım artacak. Umarım gidecekler en basitinden bir diş ipliğiyle, bir arayüzey fırçasıyla, ulaşabildikleri neyle ulaşıyorlarsa mutlaka bunu sağlamalılar.
Hı hı. Evet, peki hocam. Merak ettiğimiz pek çok farklı detay var. Bunları da konuşacağız ama bir virgül atalım.
Tabii.
Kısa bir aranın ardından devam edeceğiz.
Tabii.
Kimisi yıllarca aradı, kimisi bir anda buldu. Kendileriyle yüzleştiler, alışkanlıklarını sorguladılar. Yepyeni bir başlangıç yaptılar. Ve bu yolculuk hayatlarını tamamen değiştirdi. İslam'la buluşup yeni bir sayfa açtılar. Şimdi yeni hayatım hakkında diyerek yaşadıklarını paylaşıyorlar. Yeni Hayatım Hakkında Ramazan boyunca T R T Türk'te.
Tebessüm eder ve der ki Hazreti Ömer'e, yaklaştır kulağını, yaklaştır. Hazreti Ömer de kulağını yaklaştırır yaşlı adama. O da şöyle seslenir. Hüsnü ahlakla tevazudur hakiki kıymeti, ölçülür bunlarla ancak Adem'in mahiyeti diyor. Sır saklayan emin olur, sır tutmayan zemin olur. Zemin olmayan. Her gördüğüne inanıp zan ile hükmetme, nice cevherler vardır ki sedef içinde gizlidir. Cevheriniz bol olsun, Allah'a emanet olun.
T R T Türk ekranlarında Ramazan programlarımız devam edecek. Değerli hocamız Ahmet Murat Özel'le her gün güzel sohbetler yapacağız inşallah.
E, İnşallah e, bu güzel atmosferde, bu etkileyici şehirde e, biz de dostlarla birlikte Ramazan'ı idrak etmeye çalışacağız.
Fransa'da Ramazan programımız Ramazan ayı boyunca T R T Türk ekranlarında.
Değerli izleyenler, Almanya bağlantımızla programımıza devam ediyoruz. Beyin ve sinir cerrahı Hayriye Ölçek hocamız bizimle birlikte. Bugün kendisiyle yüz ağrıları üzerine konuşacağız. Hayriye hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Ayşe Hanım.
Ee, şimdi önemli bir konu. Gerçekten yüz bölgesinde bazen farklı ağrılar yaşayabiliyoruz. Bazen baş bölgesinde, bazen yanaklara doğru, çeneye doğru. Hani yüzde kaynaklanan ağrılar tabii bazen dişe verebiliyoruz ya da çok yorgunuz, uykusuz kaldık diyebiliyoruz ama beyin ve sinir sağlığıyla ve hastalıklarıyla da ilişkili olabilir mi acaba yüzde meydana gelen ağrılar?
Evet, e, bu konuda tabii ki çok farklı e, şikayetler olabiliyor. İnsanlar e, çoğu zaman yüz ve çene bölgesinde e, göze, işte dediğiniz gibi çeneye yansıyan bir ağrı olduğu zaman bunu diş ağrısı olarak görebiliyorlar. Veya yüzde kasılmalar olunca belki bir nöbet rahatsızlığı mı diye düşünebiliyorlar, epilepsi gibi.
Hı
Farklı şeyler düşünebiliyorlar. Ama düşünülmesi gereken e, bir tür sinir sıkışması da olabiliyor. Örneğin beyin sapında en yaygın olan trigeminus nevralcisi. Bu sinir orada e, yüzümüzdeki hissiyatımızı e, görevli onun için, yani onu hissettiriyor bize.
Hı hı.
Ve e, oradaki bir işte bir damar temasıyla, yani her nabız atışında sinire temas etmesiyle e, biz yüzümüzde bazı ağrılar yaşayabiliyoruz. Bu e, sadece bununla değil, e, bir başkası da mesela hemispazm fasyal diye geçen e, yüz sinirinin motorik, yani e, sensibel olanları hissiyatı e, trigeminus, ama diğeri de daha çok böyle işte e, o yüzümüzdeki kasları etkileyen e, bir sinir sıkışmasında e, ağrı ve kasılmalar olarak yansıyabiliyor.
Hı hı. Ee, burada ayırt edici, yani diğer ağrılardan ayırt edici niteliği biraz daha böyle kasılmalarla gelmesi, belki his kayıpları, bunlar mıdır hocam? Nasıl fark edebiliriz böyle sinirlerle ilgili bir problem olabileceğini?
Bunları başlıca aslında diğerlerinden daha çok ayıran
Hı.
e, e, fasyal sinirinde kasılmalar oluyor elbette. İnanılmaz yüzdeki kas, e, yüz kaslarının kasılmasını görebiliyoruz. Ama trigeminus sinirinde e, atak halde çiğnerken bir şeyleri, sıcak soğuk içerken, saçımızı tararken veya erkeklerin tıraş olurken aniden yüzümüzün bir bölgesinde e, atak halinde gelen e, sinirsel bir ağrı yaşıyoruz.
Hı.
Yanan, e, batan bir ağrı yaşıyoruz ve bu dakikalarca sürebiliyor.
Evet, e, ihmal edilirse tabii neticeleri hiç de istenmeyen boyutlara muhakkak ulaşacaktır. Kimlerde daha çok görülür hocam? Yaşa bağlı olarak mı görülüyor acaba, yoksa farklı tetikleyicileri var mı bu durumun?
Evet. Yani bu oluştuğu zaman çok ciddi hayat kalitesini düşürüyor. İnsanların e, hiçbir şey yapamayacak duruma gelebiliyorlar. Günlük bu oluşabiliyor. Genelde belirli bir yaş grubundan sonra oluyor. Yani otuz beş kırk daha büyük yaş gruplarda ama genç yaşlarda da olabiliyor.
Hı hı.
E, çok önemli çünkü dediğim gibi eğer başka türlü bir diş ağrısı veya çene bölgesindeki bir bozukluk yoksa büyük ihtimal bu bahsettiğim belirtilerle birlikte böyle bir ağrı olduğu düşünülmesi gerekiyor.
Evet.
Tetkik olarak da genelde M R çekilmesini öneriyoruz biz.
Hı hı.
Hı hı.
Evet, e, tam da bu boyutu soracaktım hocam. Bu şikayetlerle hasta size ulaştığında e, tabii ki gerekli tetkikleri uyguluyor, teşhis koyuyorsun. Sonrasında tedavi adına neler yapılıyor acaba?
Evet, tedavi adına farklı şeyler yapılabilir. Tabii ilk olarak daha invazif olmayan bir ilaçlı tedavi uygulanabiliyor. Genelde epilepsi grubuna ait olan <clears throat> nöropatik ağrılara uygulanan ağrı kesiciler uygulanıyor. Bunlar karbamazepin, e, pregabalin gibi ağrı kesiciler oluyor. Bunları e, uygulayabiliyoruz.
Hı hı.
Ama şikayet süreklilik ederse, düzelme göstermezse hasta, o zaman tabii ki farklı cerrahi müdahaleler de mümkün. Burada da yaş grubuna göre ayrılıyor. Eğer yaş grubu e, oldukça yaşlıysa daha küçük bir girişimi öneriyoruz. Örneğin yanağın üzerindeki kafatasının içerisinde giden bir deliğin <clears throat> pardon, içerisinden geçen bir e, kateterle birlikte ısıyla bir sinir çekirdeğini belirli bir derecede yakarak böyle bir e, ağrıyı azaltmaya götürebiliyoruz. Veyahut da e, açık bir, bir beyin ameliyatı yapılıyor. Beynin arkasında o işte temas eden damarla sinirin arasına bir pet yerleştiriliyor ve temasın önlenmesi sağlanıyor.
Hmm.
Bu şekilde daimi bir çözüm e, konmuş olabiliyor. Nüksediyor ama çok düşük oranla nüksediyor. Çoğu zaman bu daimi bir çözüm oluşuyor.
Evet, dolayısıyla oldu, e, tabloyu sizden dinlemiş olduk. İhmal edilmemesi gerekiyor ve tedavi süreçlerinde de, e, girişimsel cerrahi yöntemlerin de olduğunu izah etmiş oldunuz. Çok teşekkür ediyoruz. Beyin ve sinir cerrahı, cerrahı Hayriye Ölçek. E, bu vesileyle Almanya'dan bizi izleyen bütün izleyicilerimize de selam ve sevgilerimizi gönderiyoruz.
Çok teşekkür ediyorum. Size de konuğunuza da hayırlı Ramazanlar, hayırlı yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Evet değerli izleyenler, stüdyomuzda Gazi Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi Periodontoloji Bölümünden Doktor Öğretim Üyesi Adil Başman hocamız var. Ağız ve diş sağlığına dair merak edilen her boyutu bugün konuşuyoruz. Çünkü Dünya Ağız Sağlığı Günü'ndeyiz. yirmi Mart tam da bugün de farklı boyutlarda sizleri bilgilendiriyoruz. Şimdi hocam, e, e, ağız ve diş sağlığını korumanın ne kadar kıymetli olduğunu, bunu da ilk başta hijyeni sağlamakla olduğunu ifade ettik.
Tabii.
Hatta tekniklerini de sizden biraz önce dinledik.
Evet.
E, burada tabii, e, ağız ve dişin, e, diş ortamının hijyenini sağlamak için kullandığımız malzemelerin hijyenini de korumak çok önemli diye düşünüyorum ben.
Tabii ki. Evet.
Bununla ilgili de önerilerinizi almak isterim. Aslında misvak özelinde biraz konuştuk, tazelemek gerektiğini, ama kullandığımız diş fırçalarını mesela kaç zamanda bir değiştirelim?
Tabii. Evet, üç dört ayda bir değiştirebiliriz. Fırça uçlarının bozulduğunu hissettiğimiz anda, açıldığını hissettiğimiz anda, kıllar açıldı, farklı kuvvet uyguladığımızı hissettiğimiz anda onun değişmesi zaten gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
Ama şöyle bir şey var, tabii çok önemli. Biz bakteri plağı üzerine çalışıyoruz, bakteri plağını elimine etmeye çalışıyoruz. Aslında Dünya Ağız Sağlığı Günü periodontoloji o kadar çok ilgilendiriyor ki hani ben e, periodontolojinin bu konuda yaptığı çalışmalar çok fazla. Bizi şu anda hocalarımız da dinliyordur. Periodontoloji adına emek veren hocalarımız da e, çok fazlasıyla onlara da saygılarımı sunuyorum. Evet, diş fırçasıyla başladık biz bu işe. Evet, küç-, e, dedik ki diş fırçalayalım. Dişi fırçaladık ama diş fırçasının dezenfeksiyonunu sağlayamadık.
Hı hı.
Diş fırçasının dezenfeksiyonunu sağlayamadığımızda da mikroorganizmayı yeniden e, diğer yerlere kontamine etmiş oluruz. Neler yapabiliriz bununla ilgili? Diş fırçası dezenfeksiyonunda mesela
Niçin baktın bana öyle? Derdin nedir durma söyle. Niçin baktın bana öyle? Derdin nedir durma söyle. Mahzunsun, hayransın. O güzel gözlerle sürmeli ceylansın. O güzel gözlerle sürmeli ceylansın. Ey hilal kaşlı, ağlıyor musun? Kirpiğin yaşlı. Ben seninle olayım, kulun kölen olayım, kulun kölen olayım. Niçin baktın bana öyle? Derdin nedir?